Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Kızıl Goncalar'dan yepyeni görüntüler getirdim. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ediyor. Herkes tarafından beğenilen dizi reytinglerini de her hafta yükseltmeye devam ediyor. İşte oyuncularımızın setten paylaşımları da videomuzda bulunmaktadır. Eğer sizler de bu tarz kamera arkası görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.